Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Kardeşlerim, eğer bir yerde bir hafız, ilim yolunda mesafeler kat eden bir İslam genci varsa, İslam'ın kızı varsa, mutlaka bunun arkasında bir mücahide anne vardır. Annenin cehdi, annenin cihadı vardır. Elbette babalar da var. Fakat anneler destanları daha çok sessiz, sedasız yazarlar. Onlar kendilerini arz etmezler. Hallerini Allah Azze ve Celle'ye arz ederler. Duaları var, mücadelelerinin karşılığını sadece Allah Azze ve Celle'den beklerler. Rabi radıyallahu anh büyük bir sahabi. Allah yolunda cihad eder, mücadelesi var. Gece ibadeti, gündüz cihadı var. Marufu anlatıyor, münkere dur diyor. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Birisini daha kurtarabilir miyim? Birisine daha Allah ve Resul yolunu gösterebilir miyim? Cehennemden çekip alabilir miyim? Eğer bunu yapabilirse o zaman bütün insanları kurtaran bir adam gibi ecre sevaba nail olacak. Her şeyi unutuyor, Allah yolunda cihad ediyor. Hazreti Rebi vefat ediyor. Bir köle vardı yanında, Ferruh. Onu azat ediyor. Ferruh rahimehullah, rahimehullah Medine-i Münevvere'ye dönüyor. otuz yaşlarında Medine-i Münevvere'de bir ev satın alıyor, yerleşiyor, evleniyor. Eşi hamile, Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidine gidiyor. İmamı dinliyor. İmam cehdi anlatıyor, cihadı anlatıyor. İnsanları küfürden, dalaletten kurtarmanın sevabını anlatıyor. Ebu Ayyub el-Ensari rahmetullahi aleyh, onu saran, onu kuşatan, onu yollara düşüren ayet-i kerime Ferruh'un yüreğini kavruyor. وَاَنْفِقُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلَا تُلْقُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ. Allah yolunda infak edin. Kendinizi evle cami arasında hapsederek, hurma bahçesiyle cami arasında hapsederek, İslam bu kadardır diyerek, insanları Allah ve Resul yoluna davet etmekten vazgeçerek kendinizi tehlikeye atmayın. Bu ayet-i kerimeyi imamdan Peygamber Aleyhisselam'ın mihrabında, minberinde duyunca, dinleyince Ferruh Rahimehullah evine geliyor.
Hanımına diyor ki ben gidiyorum. Şimdiye kadar kazanmış olduğum para şu kadar, sana bırakıyorum. Peki nerelere gidiyorsun? Sınır boylarına. Oralarda kalacak. Oralarda gece ibadet edecek, gündüz cihad edecek, insanlara Allah ve Resul davasını anlatacak. Acaba bir kişiyi daha kurtarabilir miyim? Yani ben, sen şu sokakta yürürken belki selam bile vermiyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem efşu selame beynekum. Selamı aranızda yayın. Muhataplara deyin ki Esselamu aleykum ve rahmetullah. Allah azze ve celle'nin selamı üzerine olsun diyelim, dua edelim. Onlara Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden birinin de selam olduğunu hatırlatalım. Cennetin yollarına çağıralım muhataplarımızı. Yani sen günahı zemmedecek ama günahkarı zemmetmeyeceksin. O adam o dalaletteyse seninle ben İslam noktasında, davet noktasında vazifemizi yapmadığımızdan onlar o yollarda kaldılar kardeşlerim. Bizim bugün mahallemizde, evimizde, çevremizde yapmadığımızı sahabe-i kiram, Rabi gibi radıyallahu anh, onların yanında yetişenler Ferruh gibi şehirlerini bıraktılar. O şehirlerden çok uzaklara gittiler. Geride evler, geride yaşlı hanımlar bıraktılar. İnsanlığın kurtuluşu davasına kendilerini adadılar. Kardeşlerim, Ferruh bunu söyleyince hanımı diyor ki daha yeni evlendik. Hamile kadın, bir çocuk Allah Teala bize ikram edecek, ihsan edecek. Sen şimdi beni, doğacak çocuğumuzu bu halde bırakıp da nereye gidiyorsun? Bizi kime bırakıyorsun deyince Ferruh rahimehullah Allah'a ve Resulüne bırakıyorum. Allah Azze ve Celle'ye, onun Resulüne, o Resulün yetiştirdiği sahabe var Medine'de. Onlara emanet ediyorum. Bana müsaade et. Al kazandığım bütün sermaye burada. Nafakanızı buradan karşılayın, ben gideyim. Eğer ömrüm olursa döner gelirim diyor. Ferruh ayrılıyor. Aradan zaman geçiyor, aylar geçiyor. Kadın doğum yapıyor. Çocuğun adını Rabia koyuyor. Rabia. Bir oğlu dünyaya geliyor.
Yıllar geçiyor, Rabia büyüyor, medreseye gönderiyor, Kur'an-ı Kerim'i ezberliyor, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğrencileri, Enes bin Malikler, onlar Medine'deler, onlardan hadis-i şerif öğreniyor. Büyük bir alim oluyor, yetişiyor, ilim yolunda mesafeleri kat ediyor. İnsanlar yanına geliyorlar, o kadına diyorlar ki, sen buna sadece ilim tahsil et diyorsun. Git orada hadis-i şerif öğren, burada tefsir halkası var, burada hadis halkası var, buralara otur diyorsun. Peki ya bu çocuk karnını nasıl doyuracak? Bunu sanata göndersen, sanat da öğrense, yani yarın madde planında da önemli bir yerde olsa, elbette kardeşlerim, ümmete sanatla alakalı alanlarda tahsil eylemek, oralarda vazife yapmak elbette farz-ı kifayedir. Müslümanlar bunları yapacaklar. Mühendis olacak, doktor olacak, çıraklar olacak, kalfalar olacak. Bu vazifeler mutlak ve muhakkak yerine getirilecek. Müslümanlar bunları kafirlere, şunlara bunlara bırakmayacaklar. Fakat bu ilimlerin en faziletlisi ulûm-u İslamiye. O kadın da oğlunu, ciğerparesini o yola adamış. Hazreti Hanne nasıl Meryem'in adamıştı, o da adıyor. Benim diyor kazandıklarım, eşim bana bıraktıkları inşallah Rabia'ya yeter diyor, bu ilim tahsil etsin. Kardeşlerim, Medine-i Münevvere'de parmakla işaret edilen, gösterilen büyük bir alim olur. Rabi'atur Ra'i denir ona. Rabi'atur Ra'i. Yani Medine-i Münevvere aslında ehli hadisin olduğu bir yer. Orada daha çok fetvalar, hadis-i şerifler nakledilerek verilir. Ama Rabia radıyallahu anh o kadar içtihat eder ki onun için ona Rabi'atur Ra'i denir. yirmi yedi yaşlarına gelir Rabia. Bazı kitaplarda otuz yaşta zikredilir. Medine-i Münevvere'de akşam kararmış. Babasını merak ediyor tabii o da. Annesi de merak ediyor. Ama kimse babasını bilmiyor. Babadan bir haber anlamıyor. Kimi diyor ki Ferruh şehit oldu. Kimi diyor küffara esir düştü. İslam'ı anlatırken, davet ederken. Kimi de diyor ki o hala cehde, cihada, deva, davete devam ediyor. Marufu anlatıyor, münkere yanlışa dur diyor. İşte bütün bu ifadelerin üzerinden tam yirmi yedi yıl ya da başka bir rivayette otuz yıl geçiyor kardeşlerim.
Medine Münevvere'de akşam olmuş, hava kararmış, yatsı vakti yaklaşıyor. Yürüyor Rabia radıyallahu an, evini arıyor. Evini ararken düşünüyor. Acaba evim yıkıldı mı, hanım doğum yaptı mı, çocuk dünyaya geldi mi, olduysa evladım erkek mi, kız mı, büyüyebildi mi, hastalıklar onu aldılar, kuşattılar mı, yoksa selametle hayatına devam ediyor mu diye bütün bunları düşünürken evin olduğu sokağa giriyor. Bakıyor ki ev aynen orada duruyor. Medine Münevvere sıcak bir bölge, akşam vakti, kapı açık bir perde var. Evden içeriye giriyor. Yaşlanmış, sakallar beyazlamış, yüzünde yaşlılığın işaretleri var. O halde perdeyi kaldırıp evine giriyor. İçeride oğlu Rabi'atur Ra'i var, hanımı var. Yani Rabi'atur Ra'yin hanımı var, onun Ferruh'un gelini var. Üst katta da hanımı var. Oğlu babasını üzerinde silahı, kılıcı o halde görünce ya aduvallah diyor. Be iffet düşmanı, Allah düşmanı, eve destursuz girilir mi? Nasıl böyle kılıcınla evime giriyorsun diye bilmiyor, tanımıyor. Babası bir fani olmuş, sakalına, boynuna yapışıyor. Tutuveriyor onu, bırak beni diyor. Bu ev benim diyor. O halde münakaşa ederken dışarıya çıkıyorlar. Komşular duyuyorlar, geliyorlar. Evladı Rabi'atur Ra'i tanımıyor ya, babasını bırakmıyor. Bu mücadele Medine-i Münevvere'nin, Medine-i Münevvere'nin valisinin yanında biter diyor. Valinin yanına gideceğiz diyor. Sesten annesi üst katta. Uyanıyor Ferruh'un hanımı, bakıyor ki oğlu birisinin yakasını tutuyor. Tanıyor tabii, otuz yıl öncesi olsa bile eşi olduğunu, Ferruh olduğunu anlıyor. Diyor ki evladına Rabi'atur Ra'ye, bırak diyor evladım, da'hu, o senin baban diyor. Baban Ferruh diyor. O zaman Rabi'atur Ra'i babasının ellerine kapanıyor. Baba evladını kucaklıyor. İçeriye giriyorlar. Muhabbet ediyorlar. Ertesi gün oluyor. Ezanlar okunuyor. Rabi'atur Ra'i camiye gidiyor. Ferruh radıyallahu anh camiye gidecek, abdest alıyor. Hanımına diyor ki, Giderken sana bırakmış olduğum yüklü miktarda para vardı. Ne yaptın onları diyor. Camiye git, dönünce sana anlatırım diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidine gidiyor Ferruh rahimehullah. Namazı kılıyor. Namazdan sonra bütün Mescid-i Nebevi'de olanlar, onların önemli bir bölümü bahçeye çıkıyorlar. Orada bir halka kuruluyor. Ferruh da halkanın en uzağında bir yerde duruyor. Birisi orada ders veriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun hadis-i şeriflerini okuyor, şerh ediyor. O da dinliyor. Neticede ders bitiyor. Bütün herkes ayağa kalkıyor. O dersi takrir eden, dersi veren oradaki alimi uğurluyorlar. Ferruh da bakıyor ama tanıyamıyor. Dersin takrir edildiği yer, o alimi Rabbani uzakta bir yerde duruyor. Onun için fark edemiyor. Neticede kardeşlerim yanındaki birine soruyor. Diyor ki bu dersi veren zat kimdir? Adam şaşırıyor. Eveleste min ehlil Medine. Sen Medineli değil misin? Nasıl olur da bu büyük alimi Rabbani bilmez, tanımaz bana sorarsın diyor. Ferruh rahimullah, efendim diyor ben Medineliyim ama uzun zaman oldu. Ayrıldım Medine-i Münevvere'den. Şimdi döndüm geldim. Yıllar geçti Medine-i Münevvere'den ayrılmam üzerinde. Şimdi dönüp geldim. Onun için sana soruyorum. Kimdir bu diye. Diyor ki buna Rabi'atur Ra'i derler. Medine-i Münevvere'nin en büyük alimi. İmam Malik'in, Süfyan-ı Sevri'nin, Leys bin Sa'd'ın rahimehumullah, bu büyük alimlerin, allamelerin hocası Rabi'atur Ra'i derler. Peki bunun babası kimdir diye sorar Ferruh. Efendim babası yıllar önce Medine-i Münevvere'den ayrıldı gitti. Cihada gitti, davete, tebliğe gitti. Sınır boylarında İslam'ı anlatacaktı. Buhara, Semerkant tarafına gidiyor. Maveraun Nehre gidiyor. Yani İmam Buharilerin, İmam Tirmizilerin, sonra Ahmet Yesevilerin, Yusuf Hemedanilerin, büyük dava adamların, davet adamlarının, İmam Maturidilerin, İmam Merginanilerin yetiştiği diyara gidiyor kardeşlerim. Oralarda Allah ve Resul davasını anlatacak. Öyle gitti diyor ama yıllar geçti. Ondan bir haber alınmadı. Fakat duydum ki dün akşam babasına Ferruh derlerdi. Medine-i Münevvere'ye geldi diye böyle bir haber de işittim diyor. Yani buna Rabia bin Ferruh ya da Rabia bin Ebi Abdurrahman derler diyor.
Babası Ferruh yani o zaman ağlamaya başlar. Ağlaya ağlaya evine gelir. Hanımı sorar, neden ağlıyorsun diye. Sen ne büyük bir cihat eylemişsin, nasıl bir mücahidesin, ne büyük bir İslam kadınısın ki ben ayrıldım, gittim davete, tebliğe, insanlara Allah ve Resul davasını anlatmaya. Ama sen geride, ben bir çocukla bir kadın burada yalnız başıma kaldım deyip ağlamadın. Bu çocuğu öyle yetiştirdin ki geldim baktım, bütün alimler etrafında oturmuşlar. Benim evladım Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini okuyor. Onları tefsir ediyor. Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriften şerh ediyor. Medine'de soruyorum insanlara, bu şehrin en büyük, yaşayan en büyük alimi kimdir diye. Onlar benim evladım Rabi, Rabia'yı gösteriyor diyor kardeşlerim. O zaman hanımı diyor ki, hani giderken bana sormuştun, yüklü miktarda para bıraktım, onu ne yaptın? Eğer bir miktar kaldıysa bende de var, şöyle bir bahçe alalım, orada bir ev yapalım, bahçeli bir evimiz olsun, ahir ömrümüzü böyle bir mekanda geçirelim diye camiye giderken, Peygamber Aleyhisselam'ın mescidine giderken bana sormuştun ya, işte ben evladımı bir işe göndermedim, sanata göndermedim. Elbette bunlar çok önemli vazifeler. Toplumda bunlar yapılmıyorsa o zaman Müslümanlara bunlar farz olur. Kimse yapmıyorsa farz-ı ayın olur. İslam cemiyeti kafirlere muhtaç olmayacak. Ama Medine-i Münevvere'de bunları yapan var. O anne çocuğunu para kazanmaya, işe göndermiyor. Nereye gönderiyor? Alimlere gönderiyor. Onların ders halkasına gönderiyor. Ferruh'un bırakmış olduğu parayla da kıt kanaat geçimini temin ediyor. Oğlunu geleceğe hazırlıyor. O evlat demire, gümüşe, altına değil, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı hadis-i şeriflere, Kur'an-ı Kerim'e varis olsun. Ve neticede o mücahide annenin evladı Medine-i Münevvere'nin en büyük yaşayan alimi haline geliyor. İşte Rabiha'nın annesi Ferruh'un eşi diyor ki, ben bıraktığım bütün parayı Evladıma harcadım. Onu işe göndermedim. Okusun dedim. Ümmetin kurtuluşuna vesile olsun. Madem ki babası uzak diyarlara Allah ve Resul davasını anlatmaya gitti, benim evladım da rahlesinde Allah ve Resul buyruğunu anlasın. Kardeşlerim, davet insana büyük zevk verir. Diyeceksiniz ki nasıl oldu da Ferruh rahimehullah otuz yıl ailesinden, Medine-i Münevvere'den uzakta kaldı. Rabbim buyuruyor ya Kur'an-ı Kerim'de, وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Yani bir kişiyi kurtaran bütün insanları kurtarmış gibi Allah Teala katında bir ecre, bir sevaba, bir mükafata nail olur. Yani bir adam kurtarıyorsun, sonra başka biri boğuluyor, onu kurtarıyorsun, onu kurtarıyorsun. O da ayrılıyor Medine-i Münevvere'den, Buhara'ya, Semerkant'a, o diyara gidiyor. Orada insanlara Allah ve Resul davasını anlatıyor. Yani Ferruh'un, Türklerin Müslüman olmasında çok büyük katkısı var kardeşlerim. Sonra Türkler Müslüman oluyorlar, onlar bayrağı alıyorlar. Sancak düşünce Selçuklu'yla o sancağı kaldırıyorlar. Osmanlı'yla o sancağı kaldırıyorlar. Bütün bunların ardında, arkasında Ferruh'un gayreti, onun geride bıraktığı eşi ve evladının cehdi cihadı, onların katkısı çok büyük kardeşlerim. O Rabia'nın arkasında da o anne var. O halde anneler evlerinde yemek hazırlarken, sofrayı kurarken kulağında sohbetler, onları dinliyor. Evladına neler verebilir? Rabia'sını, Allah ve Resul yolunun varisi, mücahidi olarak geleceği bir anne nasıl hazırlayabilir? Bunun planı, bunun programı içerisinde. Onun için bu dersleri dinliyor, bu sohbetleri dinliyor. İşte o anneler, Ebu Hanifeleri, Leys bin Sa'dları, Malik, İmam Malikleri yetiştiren, alimleri yetiştiren anneler belki onlar olacaklar. Çünkü Rabia böyle bir annenin kucağında, böyle bir annenin ocağında yetişmişti. Ne mutlu o annelere, geleceğin projesini hazırlayan annelere, kahramanları, Barbarosları, Yavuzları, Fatihleri, Ebu Suudları, Kemal Paşazadeleri yetiştiren annelere, Allah rızası için cehdeden, cihad eden, Zorluğa, sıkıntıya, madde planındaki acılara, ızdıraplara tahammül ederek Allah ve Resul yolunda oğluyla, kızıyla geleceğe yürüyen annelere, işte bu ümmetin kurtuluşu o anneler, onların cihadı, onların mücadelesiyle olacak. O annelere selam olsun. Estağfurullah ve etubu ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.